Dönem
Aylardır konuştuğum mesele var. Belediye başkanı kim olacak? Hiçbirimizin ağzından bir tane meclis üyesinin ismini çıktı mı şimdiye kadar? Ya bu adam iyi meclis üyeliği yaptı. Meclis üyeliği stajdır belediye başkanlığı için. Stajdaki bir adamdan bahsetmemiz gerekmez miydi bir tane iki tane?
Bir meclis üyesi belediye başkanı olarak
Bir tek kişi bile konuşamadık yani şu anda. Bir tek kişi cümlesini masaya getiremedik.
Ya zaten Hüseyin Bayrak mecliste meclis üyeleri 2-3 kişi konuşuyor. Başkaları zaten oturuyorlar sadece parmak.
Yok olur mu?
Ya isterse konuşabilir.
Mesela Şeyhimiz Uçar çıkıyor konuşuyor.
İşte 2-3 kişi yani konuşuyor.
Yani çıkıp konuşabilir.
İşte o da onu diyor
Muhalefetten diyorum
Yapmıyor işte, ben de
yani.
yani.
bunu söylüyorum yani. Yok adamlar sadece girdiler çıktılar, iş takibi yaptılar. Kusura bakmasınlar yani.
Bazıları diye hepsi.
Bazıları iş takibi, yani bazıları falan değil mi? Ben şu anda meclisin gerçekten Cumhur İttifakı için bir utanç yeridir orası. Bu utancın içerisinde kimler var biliyor musunuz? Meclisin belediye başkanları var. Kendilerinden muti olsun, biat etsinleri getirdiler oraya. İlçe başkanlarının günahı vardır bunda. Kendilerinden adam olsun diye koydular. Ve sonuçta geldik, Adana kaybetti.
Ama Hüseyin Bayrak bir büyükşehir belediye başkanlığı tiranlıktır. Yani bir büyükşehir belediye başkanı az çok siyaseti şeyi bilen, siyaseti bilen, belediyeyi bilen birisi belediye meclis üyelerini zaten bir şekilde şey yapabilir.
Bakın orada yarım kalan bir şey vardı.
Yani
Ben dedim ki hiç kimseye ihtiyacı olan bir adam olmasın.
tolere edebilir, kapatabilir onu.
İkincisi belli mesleklerin sahibi olmasın. Öyle müteahhit olmasın yani meclis üyesi. Olmasın ya, inşaat yapan birisi olmasın.
Emlakçı olmasın.
Emlakçı olmasın.
İnşaat yapınca hiçbir şey diyemez.
Diyemezsin ya, belediye rağmen inşaat yapılmaz, müteahhit olunmaz.
Ama tam tersi inşaatçı emlakçıyı yaparlar meclis üyesi.
Yapılmaz.
Öyle yapıyorlar yani.
Evet,
Yani
Anladım.
haftaya
vergi levhan olmasın. Meclis üyesi mi olacaksın? Muhalefet seneye vergi levhan olmasın.
O kadar kriter saydın ki adam kalmadı ki. Kimi yapacak?
yayını kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Haftaya Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'la meclis üyelerinin ilişkilerini konuşmaya devam edeceğiz.
Ben de buraya mı gelecek dedim. Davet mi ediyorsun?
Evet, yok.
Ekonomik özgürlüğü de olsun ha Hüseyin Bayrak.
Bir davet etsen gelmez mi?
Bunları da
Bir saniye.
Deneyelim,
söylerken hani
Bülent, bir Fatma Hanım davet etsin Zeydan Bey'i.
deneyelim, evet. Bülent abi de davet etsin yayına.
Seçime de gidiyoruz. Belki gelir biraz konuşuruz, sohbet ederiz.
Hı hı. Evet.
yani şey
Olur mu öyle bir davet et?
Tabii tabii davet gönderelim.
yaparız.
Ya radyo bir sıkıntısı yok değil mi?
Gelirse tabii ki.
Öyle bir
Hayır hayır. Biz Zeydan Bey'i, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar.
yani tabii diğer belediye başkanları da dahil.
Tabii.
Olur olur ya bir şey yaparız.
Tamam. Haftaya